Bazen özler insan. Elinden hiçbir şey gelmez. Yalnızca özler. O kadar çok özler ki bazen eskisi gibi sevmeyi, hissetmeyi, sarılmayı, eskisi gibi olabilmeyi. Ve insan bazen öyle bir özler ki sarılsa her şeyin geçeceğini düşünür. Ama bazı şeyler öyle bir bitmiş ki o noktadan sonra sarılmak bile kurtarmaz hiçbir şeyi. İnsan bazen öyle izler işte. Sonra telefona bakarsın, o beklediğin mesaj yine gelmez. Hiçbir zaman gelmez. Sonra en iyisi yatağına geçip uyumak olduğunu anlarsın. Ve geçer uyursun. Hepsi bu.